Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süreden beri Sussex'lerle ilgili bilgi amaçlı videolar çekiyorum ve bunu kanalımda yayınlıyorum. Ee, bugün de yine bilgi amaçlı bir video hazırlamak istedim. Ee, videonun konusu Show Sussex arkadaşlar. Ee, öncelikle Show Sussex'i göstermek istiyorum. Ee, bu Show Sussex diyebileceğimiz bir tavuk. Ben Buff Sussex beslediğim için buna Show Buff Sussex de diyebiliriz. Ee, Show Sussex aslında çok e, ilginç bir konu arkadaşlar. Normalde Show Sussex diye bir ırk yok. Şimdi diyeceksiniz hani Show Sussex e, yok dediniz. Peki niye biz Show Sussex diyoruz? Bu piyasadaki gezen e, Show Sussex diye satışı yapılan tavuklar nedir? Show Sussex arkadaşlar bizim e, piyasadaki e, arkadaşların ürettiği bir kelime diyebilirim. Show Sussex diye biz olması gerektiğinden daha büyük, daha iri kasalı e, hayvanlara taktığımız isim oluyor. Sussex ırkı normal büyüklükte orta seviyede bir hayvan olması gerekiyor. Ama bizim piyasamızda bizim üreticilerimiz daha iri hayvan üretmeyi ve hani e, satış olarak da daha fazla satış sağladığı için, görsel olarak daha güzel olduğu için, satışı da daha kolay olduğu için bizim üreticilerimiz olması gerektiğinden daha büyük hayvan üretmeyi seviyor. Bunun aynısını Brahmalarda genelde çok görüyoruz. Brahmalar olması gerektiğinden çok fazla büyük e, şekilde üretiliyor. E, üretici arkadaş hatta kucağına alıp kocaman bir e, koyun keçi kadar büyüklükte bir Brahmayı gösteriyor, sergiliyor. Ama ırk standartları gereğince hani bu hayvanın bu büyüklükte olmaması gerekiyor. Zaten yarışmalarda da bu hayvanlar e, eleniyor. Yani Sussex'ler de, de aynı şekilde. Sussex orta büyüklükte olması gerekiyor. Zaten puanlama yaparken yarışmalarda öncelikle ilk olarak forma bakılıyor, gövdeye bakılıyor. Yani orta büyüklükte bir hayvan olması gerekirken biz bu hayvanı daha iri şekilde büyütüyoruz. Olması gerektiğinden daha büyük bir hayvan elde ediyoruz. Bu yüzden de yarışmalarda bu hayvanlar çok e, yüksek puanlar alamayacağı için bu hayvan diyoruz ki görseldir. Yani show, e, İngilizce ismiyle Show Sussex diye isim takıyoruz. Benim kendim de iri hayvan seviyorum. Hani yarışmaya katılmak gibi bir niyetim de yok. Bunun için vaktim de yok. Sadece kendim için üretiyorum. Bu benim hobim. E, ve yumurta ve civciv olarak e, isteyen arkadaşlara da paylaşımda bulunuyorum. E, benim hayvanlarım da e, Show Sussex dediğimiz gruba girebilecek hayvanlar. E, bunu video ve fotoğraflarla da kanıtlamak istedim. Fotoğrafta görüyorsunuz, kucağımda fotoğraf çekinmiştim. Hayvanlar gayet iri, büyük hayvanlar. Yani işte Show Sussex diye bahsettiğimiz hayvanlar e, bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar.
Show Sussex'lerle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.